Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar sizler için e, güzel bir video çekeceğiz. Şu an tercih yapılırken e, yapılan en büyük beş tane hata sizler için e, ben notlarımı aldım diğer telefonuma. Bu hataları çok fazla yapıyorsunuz arkadaşlar. E, lütfen bu sayacağım beş tane maddeye dikkat edin. E, ve benim videonun sonuna kadar iyice dinleyin. Tercihinizi kendiniz yapın. Önünüzdeki kırk yıllık hayatı etkileyecek bir sürece girdiniz. Lütfen ama lütfen bir meslek seçimi yaparken o meslek seçimiyle alakalı kişiliğiniz, karakteriniz, yaşantınız, kendiniz o meslek grubuna uyuyor mu? O mesleğe giderken, o mesleği yaparken mutlu olacak mısınız? Lütfen sadece olayı para gözle, parasıyla ilgili düşünmeyin. Bu dediklerimde lütfen dikkate alınız. Şimdi arkadaşlar yapılan en büyük hatalardan birincisi şu. Puanım ziyan olmasın hesabı ile önünüze gelen her bölümü tercih ediyorsunuz. Arkadaşlar puan önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar puan evet almışsınızdır ama tercih ederken arkadaşlar bölümleri araştırın. Yani ille puan yüksek ya da çok şey diye ortada kalmayayım diye tercih falan lütfen o strese girmenize hiç ama hiç gerek yok. Y K S kılavuzunda özel koşulları dikkate alınız arkadaşlar. Lütfen o kılavuzdaki özel koşulları okumayı ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Üniversite ve bölüm seçerken çevrenin aşırı etkisinde kalmak, her söylenene inanmak. Yaptığınız aslında en büyük hatalardan birincisi bence bu. Arkadaşlar bakın yine, yine diyorum. Çevreden fikir alabilirsiniz. Çevreden yorum alabilirsiniz. Seçeceğiniz meslek grubuyla alakalı o mesleği icra eden insanlardan fikir alabilirsiniz. Ama ne olursa olsun etkisinde kalmayın. Sizler gece yatarken yatağa kafanızı koyduğunuz zaman o meslek grubunu bir düşünün. Ben bu mesleği yapabilir miyim? Bu meslek gerçekten benim için doğru mu diye lütfen bunları düşünmenizi istiyorum arkadaşlar sizlerden. Açıkta kalma korkusuyla arkadaşlar istenilmeyen, alakasız bölümleri yazmak. Bu benim şu on iki yıllık edindiğim en büyük tecrübe arkadaşlar bu. Çok fazla öğrenci bunu gördüm. İşte hocam ben ikinci yıl oldu. Hocam işte aileme ne diyeceğim? Hocam işte ailem beni evde tersliyor. İşte azarlıyor. Etraftaki arkadaşlarım kazandı, ben açıkta kaldım. Üniversiteye gitmek istiyorum bir an önce. Gençler bunlara kapılı kalmayın. Bakın üniversiteye gittikten sonra yapacağınız en büyük hatalardan biri de şu. Ben üniversiteye gideyim de ikinci sınıfta tekrar sınava hazırlanır, zaten kazanırım. Arkadaşlar bakın böyle bir şey de olmuyor. Bu hataları da yapmayın. Lütfen şu an önünüzdeki bir yıl heba ederekten önünüzdeki kırk elli yılı kurtarabilirsiniz. Bu saçma sapan bu diyaloglara, bu fikirlere girmeyin. Sen kendi geleceğini düşün. Evet ailen bazı konuda bilgili olmayabilir, seni anlamayabilir ama ne olursa olsun senin geleceğinle ilgili kararı da bence kendin vermelisin.
Tercih edilecek üniversite, şehir ve bölümleri araştırmamak ve en önemlisi üşenmek. Arkadaşlar yine aslında başta söylediğim gibi geliyor. Ne olursa olsun seçeceğiniz bölüm arkadaşlar araştırın, okuyun, öğrenin. Gideceğiniz şehri araştırın, ekonomik durumuna bir bakın. Şu an günümüzde arkadaşlar her şeyin fiyatı arttı. Hiçbir şey eskisi kadar rahat değil artık. Bir yandan üniversiteye gidip İstanbul, Ankara, evet Bursa, Antalya bu şeyler arkadaşlar cezbe, cezbediyor evet insanlar ama burada okurken arkadaşlar hani bazı sıkıntılar yaşayacağınızı da göz önüne almayı unutmayın. Her şeyi artı eksi düşünün arkadaşlar. Bu dediklerim yapabileceğiniz en önemli beş hata. Bunlar da en önemli aslında ikinci ve beşinci saydığım maddeler aslında ama diğerleri de lütfen göz önünde bulundurmanızı istiyorum arkadaşlar. Tercih ederken bunlara dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz.